Evet arkadaşlar, bugün sizlerle BeamNG Drive oynuyoruz. Köydeyiz. Ee, bugün bugün de e, dedemin evine geldik. Yani dedemin Tofaş'ı burada. Şimdi onunla biraz bir tur atacağız. Yani işte doksan beş model Şahin Şahin diye hatırlıyorum. Biz şimdi arabayı çıkartalım. Arabanın içi böyle. Kontağı çalıştıralım. Dizel motor bu arada. Bir dakika arkadaşlar. Trafik başlatalım. <coughs> Biraz bekleyeceğiz. Heh. Hadi lo BeamNG. Bu araba kim ya? Benim bir suçum yok aga. Lan. Ne yapıyorsun? Beklesene. Birisi ara gaz yapıyor herhalde. Aman boş ver. Size bir tur atıp gelelim, ondan sonra kendi arabamıza binelim. Dedemden de zaten izin almıştım. Bizim arabada ayna o kadar çok görünmüyor.
Vitesi kendim kontrol ediyorum. Tamam. O neydi ya öyle? Bir de unuttuk. Aa. Ya hayır aga ya. Bir dedemin arabayla bir tur atacaktı polis bey ya. Ya attırmıyorsunuz ama. Ya yapacağınız şey arabaya vurmayın ya. Dedem yeni aldı zaten. Allah Allah. Dedem bana kızacak. Abo. Arkadaşlar acilen kaçmamız gerekiyor. Şu beyinsiz polisler yine beni. Durduk yere durduk yere. Durduk yere bir de. Dedemin arabasını atıp kaçsam mı değilse, diyeceğim de. Dur bekleyin arkadaşlar. Ya güzelim arabanın tamponunu mahvetti beyinsizler. Lamba da gitti. Ya ne diyeyim ki ben size? Al. Al. Hak etti ya. Hak etti, hak etti. Beyinsiz ya. Ya yetişemiyor. Senin o motorunun da o sürenin de suçsuz yere. Neyse ben yaptırayım. Ya yanlışsın ya. Dörtler nasıl yakılıyor ya? Ben ben hiç bilmiyorum. Ay dörtler nasıl kapanıyor? Yolu da unuttuk maşallah. Geç aga dur. Geç.
Arabayı da çok iyi bağırttık. Of, el freni çok iyi indi. Ters şeritte gideriz. Of, çok iyi. Sen aynı şey beyinsiz değil miydin? Senin o kafanı var ya ben. Senin o beynini var ya, o sürenin beyni. Yaptıracağız. Zorundayız. Adam arabasız ne yapacak? Dur la, ben tamirciyim ama benim dükkanıma götüreceğiz diyeceğim. Dükkanım burada değil aga. Geldik, geldik işte adamı bir ziyaret edek diye. Hiç rahat yok aga. Hiç rahat yok. Yok yani. Adamı böyle belliyorlar. Ya bir de heh, inşallah ben de yerimdir. Şurada. Eh. Tamam. İyi iyi. Şimdi gerek bizim arabaya. Abo. Size biraz dedemin Tofaş'tan bahsedek. Tofaş, Tofaş, Şahin. Meşhurdur meşhur. seksen bir meşhurdur meşhur. seksen bir seksen dokuzdan doksan seksen dokuzdan aha iki bin yirmi dörde iki bin yirmi üçe aga. Alırsın Tofaş. Alırsın alırsın. Yanlamalar manlamalar. Doğan L, Selex, S L, Şahin, Şahin S. Var aga var var, alırsın ya, gider. Alırsın gider. İş biter yani. Sen anladın? Bu yani. Dur aga motoru göstereyim.
İstersin istersin Tofaş. Bunu yok. Kapanmaz ama mükemmel. Isuzu motor var. Bir sürü motor var aga, alırsın alırsın. Dur sana göstereyim, biraz bahsedeyim. Al da. Heh. Alırsın alırsın. Bagaj genişliğiyle şey de koyarsın. Akülü arabanı makülü arabanı neyini işte. Bisiklet sığar bence. Alırsın alırsın aga. Alırsın alırsın, iyi iyi. Mükemmel. Sis farlı sis farsız istersin aga. Boyalı tampon, plastik tampon. Al. Al gitsin aga. Alırsın alırsın. Dur lo, yeni Tofaş reklamı yapak mı bunu? Allah Allah. Tamam hadi aga, size söz veriyorum. Ee, bunu remix yapıyorsunuz. Tamam? Okey? Okey? Okey okey. Yapmak istemiyorsan yapma aga. İstiyorsan yap. Şimdi bizim Honda'yla bir tur atak burada. Tehlikeli biraz. <laughs> Var ya ben, ben var ya bir daha bu arabayı böyle park etmem aga. Yeter ya. Kapat şu dört, kapatma. Kalsın böyle. Aa oğlum niye beni dışarıya gönderiyorsun Honda? Tamam neyse. Bu Tofaş artık burada park edilmeyecek. Ederse dedem. Vaça. Yok lan dur dur. Dedemin suçu değil benim suçum alo. Unuttuk ya.
Şu adamın ne suçu var ya? Lan yine vurdu. Ya aga hayır ya. Sevdiğim araba hayır ya. Sana bir şey oldu mu? Oldu mu sana bir şey? Merak etme ya. Japon. Ya aga bak. Var ya bu zemin yapanı ben var ya. Ona sesleniyorum var ya. Oğlum. Arabada mı suç şimdi? Yazık zaten iki bin, iki bin altı, iki bin yedi bir yıl olacak ya. Bir yıl sonra al. yirmi yıl. yirmi yıl önce. Dur la şurada drift ata atak mı? Durun betek, bekleyin atak. Ay. Yok lan. Hayır. Baştan. Şu demire bir daha vurarsam Honda. Suç bende ya. Ha Hayır. Bu arada bir şey diyeceğim. BeamNG Drive kaç lira la? Ben hiç bilmiyorum. Bir kez biliyordum da unuttum. Şunu diyeceksiniz kesinlikle. Ya oğlum sen sen onu niye unuttun? Biz ne söylüyor kilo dersiniz. Ben biliyorum. Ya yok. Geçmeyecek aga. Dedemin arabayı çek. Ya hayır ya. Yok aga ben dışarı ben dışarıya koyacağım ya. Ya oğlum girme oraya da ya. Honda var ya. Heh. Tamam. Sadece geziyor, gezecektik ya. Ay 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 Peugeot ne yapıyorsun? Ana. Biz bir tekiyiz aga. Oo! E, freni böyle indirilir aga.
E freni indirdim. E. A, a. Au. Au. Ananı au. Eee sağına soluna bakmayacak ki. Çıkarsın aga. Bak beni de yakalarsan polis var ya, senin kafanı kıracağım ha. Bu sefer söz kıracağım. Ya ne yapıyorsun lan? Ya onun ne suçu vardı aga ya? Bak aga, bu polisleri işten kovacağınız, atacağınız yani. Hapse koyacağınız. Gidecek bunlar, anladın? A, a, a. Hayır. Vurmadım bir yerinde değil mi? Spor modda gidelim lan. S'de şu an. Heh, Spor T S C yazıyor. Sizde yazmıyorsa benim bir suçum yok aga. Of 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 of. Oo, tam drift atılmadık yer. Atılmalık yer. Eee uçacağım mı zannettin he? Bunlar ne yapıyor lan? Honda City vardı ya, ilk iki ikinci nesil miydi? İkinci nesil miydi ne? Mod var. E ne? Neydi? Kim lan o? Oğlum kim lan o? Teslim sensin değil mi? Ya aga hayır hayır hayır. Şu beyinsiz polisler yüzünden değil mi aga? Aa ne kadar beyin kullanayım değil mi? Şaka lan şaka. Ya yuh amına ya. Hacı bir git ya. Bir salıver ya. Hep aynı kişiyi tutukluyorsun aga. Hayır, kaçış başladı. Ananı hayır.
Artık Elif Bağ videosu çekebilirim arkadaşlar. Vallahi diyorum ha. Çekeyim mi? Yorumlara yazın. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı da. Please subscribe and like please. Ananı. Açık o kaka, anladın mı aga? Ben niye bu kadar gerizekalıyım? He, salak polis gitti. Tamam, artık uçalım mı şuradan? Dı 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 dı. Aa! Çok saçma oldu. Hayır. No! No. Ha. What the? He, yediye gittim beysiz. Number lock, number lock diyorsun ya. Na, num L K diye yazılıyor. Ona tıkladın mı aga? O zaman yani bilgisayarda oynuyorsun tabii ki. Telefonda nasıl oynarsın beyinsiz derseniz. Telefonda da oynuyorsun aga. Oo! Dun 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 dun. Şurada drift atak. Nasıl lan? Ya. Hayır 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 hayır. Ay hoş. Ne yapıyorsun Honda ya? Adamlar bir gelirse görürsün ha. Dedemin bahçeye bir park et. Şöyle olur. Yok lan. Yok yok yok. Yok dedim aga. Lan lastiği patlattı. Lan adam lastiği patlattı lo. Of of. Koça bak koça. Şaka şaka. Ah! Oraya vursaydım ne olacağını siz görürdünüz. Kaç dakika olsun la?
Düşün düşün çoktur işin. Neyse kankiler ben noodle yiyorum. Buradan vallahi diyorum la. Beysiz kesinlikle takılıyordur. Ja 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 diyorsunuzdur. Ja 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 ne oğlum? Oğlum derseniz bittırımızlık şeyler. Onlara çok takılmayın. Dur lan. Ee, hayır. Hayır aklıma şey geldi. Hayır. Yema bu videoyu izliyor mu aga? Yorumlara bekliyorum seni. Kanka şunu unuttum. Anti emoşket mi emoşket takımı mı? Benim benim seçimim anti emoşket takımları. Takımı. Sen de sen de seçimini yoruma yaz. Görüşek. Tamam mı? Söz yor, yorumlarınıza kalp atacağım. Vallahi. Vallahi diyorum ha. Yok ya atmaz bu, bu beyinsiz derseniz görürsünüz aga siz. Siz çok iyi görürsünüz. Şaka lan şaka. Atacağım ama. Goodbye. He. Ben videoyu kapatıyorum aga. Görüşürüz. Dur dur git. Görüşüm yo. Ben arabayı buraya bıraktım. Dur lo siz siz gitmeyin durun. Ben size biraz arabadan arabanın fotoğrafını çekmek istiyorsanız vereyim. Dur aga. Çektin mi? Çektiysen iyidir. Size biraz remove nokta B G I diye bir uygulama var. Arka planını silebilirsiniz arkadaşlar. İşte. Yani size şey yapıyorum. Ee, dur lan. Bu böyle değildi. Bu böyle değildi aga. Bardakçı değildi. Bir yönü... Ya hayır ya. Yapacağınız modu ben yapacağınız işe koyayım. Aga şaka dedim ya.
Af. Yapamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, özür dilerim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Seni seviyorum. Si Civic, Civic, Si Civic Si de demedim aga. Hadi goodbye.